Uyumadan önce neler düşündüğünüzü hatırlamaya çalışın. Her gün kafamıza takılan bazı sorular gece yatarken ortaya çıkıyor. İşte bu videoda ise hayatınız boyunca asla unutamayacağınız ve sürekli kafanıza takılmış soruları derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İşte öğrendikten sonra asla unutamayacağınız 20 tuhaf bilgi. 20 numara. Sadece elinizi kullanarak açı derecelerini bilebilir misiniz? Parmaklarınızı açabildiğiniz kadar açın ve avucunuzu ölçmek istediğiniz yüzeye koyun. Serçe parmağınız alt tarafa uzanıp sıfırı temsil edecek. Baş parmağınız ile serçe parmak arasındaki açı 90 derece olacakken diğerleri de sırayla 30, 45 ve 60 derece olacaktır. 19 numara. Hayatınız boyunca yaklaşık 16 katille tanıştınız ve bunu bilmiyorsunuz. Dünyada suçlu oranları çok yüksek ve o yüzden karşılaşmamamız neredeyse imkansız. Ancak katillerle bir gün yolumuzun kesiştiğini düşünmek gerçekten de korkutucu. 18 numara. Bir kart destesini karıştırdığınızda desteği bu şekilde karıştıran tek kişi siz oluyorsunuz. Eğer olasılık üzerinden gidersek bu zamana kadar dağıtılan iskambil kağıdı destelerinin birbirinin aynı olması neredeyse imkansız. Söz konusu olayın gerçekleşmesiyle ilgili yapılan matematiksel hesaplama bunların en büyük kanıtı. 17 numara. Ayın hangi gününde olduğunuzu eklemlerinizi kullanarak öğrenebilirsiniz. Bir yumruk yapın ve ayları saymaya başlayın. Her parmak eklemi ve boşluğu ayrı bir ayı simgelemekte. Sayarak ay sonuna ulaştıktan sonra işaret parmağı eklemleriyle tekrar saymaya başlayın. Eğer sonuç parmağınızın boğumlarında çıkıyorsa 31, boşluğunda çıkıyor ise sonuç 30 gün veya daha az demektir. 16 numara. İnsan tükürüğünde morfinden 6 kat daha etkili olan opiorfin adı verilen doğal bir ağrı kesici vardır. Buna ek olarak opiorfin hem antipanik hem de antidepresif bir etkiye sahiptir. Ama çok ilginç ki bunlara rağmen depresyona giriyoruz. 15 numara. Beynimizin hayal edemediği yasak renkler vardır. Bunlar insan gözünde telafisi olan renklerdir. Bunlar kırmızı yeşil ya da mavi sarı ikili renklerdir. Mesela birisi sizden sarı mavi rengini hayal etmenizi isterse otomatik olarak yeşil düşünürsünüz. Mavi ve sarı renklerini ayrı ayrı bir araya getiremezsiniz. 14 numara. Akciğerlerinizdeki oksijen, kaslarınızdaki karbon ve kemiklerinizdeki kalsiyum ve kanınızdaki demir ilk başta yıldızlar içinde oluşmuş ve evrendeki patlama ile yayılmıştır. 13 numara. 60 yaşınıza girdiğinizde tat alma tomurcuklarınızın yarısını kaybedeceksiniz. Üzülmeyin, çünkü bu sayede artık yiyecekler arasındaki tat farkını daha iyi anlatabileceksiniz. Hangisi tatlı ya da hangisi acı daha kolay yorumlayacaksınız.
12 numara. Uyurken hiçbir kokuyu alamazsınız. Genellikle keskin kokular hissedilebilir. Mesela yangın ateşi. Aslında hepsi algılanır ama alarm durumu yoksa uyku bölünmez. 11 numara. Hamilelik sırasında iç organlara zarar gelmesi halinde bebekler iyileşme sürecini hızlandırmak için hasarlı noktaya kök hücrelerini gönderirler. Bunu anne olmanın avantajlarından biri olarak görebiliriz. 10 numara. Her gün kalbiniz 30 kilometre mesafesindeki bir yolu arabayla kat edebilecek kadar enerji üretir. Beyniniz ise 10 wattlık bir ampulü yakabilecek kadar enerji üretebilir. 9 numara. Çoğu insana göre trafik lambaları çok büyük ve yerdeki yol çizgileri çok kalın. Aslında gerçek böyle değil. Lambaları olduğundan büyük, çizgileri ise olduğundan kalın düşünürüz. Bunun nedeni boyut algısı kavramının varlığı. 8 numara. Her yıl %98 oranında yenileniyorsunuz. Çünkü her yıl vücudunuza bu oranda yeni atomu dahil ediyorsunuz. O yüzden insan değişimi yıllar arasındaki farkları çok rahat görebiliyorsunuz. Zaman her şeyi değiştirebiliyor. 7 numara. Oksijen hayati önemi sadece nefes almanızla sınırlı değil. Aynı zamanda vücudunuzda yaşlanmanıza neden olan hücreleri de oksitler. O zaman bol bol hava almaya devam. Oksijensiz bir hava yaşlandırmayı hızlandırır. 6 numara. Ortalama bir bulut 100, fırtına bulutu ise 200 bin fil ağırlığındadır. Peki bulutlar nasıl ölçülür? Bilim insanları bulutların içindeki su miktarlarını bilirler ve bu şekilde bulutları tartabilirler. 5 numara. Darwin bulduğu bütün hayvanları yerdi. Kendisi çocukluğundan itibaren tutkulu bir böcek koleksiyoncusuydu. Dünya turu yaptığı dönemlerde sadece hayvan koleksiyonu yapmıyor, aynı zamanda yemeği de tercih ediyordu. Kaplumbağa, deva ve puma yediği hayvanlardan bazıları. 4 numara. Yapılan bir araştırmaya göre erkekler hayatlarının bütün bir yılını sadece kadınlara bakarak geçirirler. Bundan fazlası kadına bakma hastalığı olarak görülüyor. 3 numara. Twitter kullanıcılarının %44'ü hiç tweet atmıyor. Yapılan araştırmaya göre Twitter'ın yaklaşık 974 milyon kullanıcıya ev sahipliği yaptığını gösteriyor. Hal böyle olunca matematiksel olarak hiç tweet atmayan pasif kullanıcı sayısının kabaca 429 milyon kişi olduğu anlaşılıyor. 2 numara. Finlandiya'da her yıl eş taşıma yarışması düzenleniyor. Finlandiya'nın eski etkinliklerinden biri olan yarışmada insanlar eşlerini en hızlı ve en ileriye taşımak için birbirleriyle mücadele ediyor. 1 numara. Jurassic Park'ı bir daha izlediğinizde şunu hatırlayın. Filmdeki dinozor sesleri, çiftleşen kaplumbağaların sesleri kayıt edilerek yapılmıştı. Videonun sonuna geldik. Bu bilgilerden hangisi sizi daha çok şaşırttı? Yorumlarda yazın ve videoları beğenerek bu tarz videoların daha çok gelmesini sağlayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.